Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir isim birden çok sıfatla nitelenmiştir? Bu tür sorularda dikkat etmeniz gereken nitelenmiştir diyor. Yani bir ismin yanında birden çok sıfat vardır demiyor. İki tür sıfat vardır demiştik. Birincisi niteleme sıfatları, ikincisi belirtme sıfatları. Yani bizden sadece niteleme sıfatları olanları istiyor. Buna dikkat edelim. Hepimiz için ilginç bir gün olacak. Önce sıfat tamlamasını bulalım. İlginç bir gün. İlginç niteleme sıfatıdır. Nasıl sorusuna cevap veriyorsa niteleme sıfatıdır demiştik. Nasıl bir gün? İlginç bir gün. Ama nasıl gün? Bir gün dersek olmaz. Demek ki bu belirtme sıfatı, yani burada sadece bir tane niteleme sıfatı var. Uzun ve yorucu bir günden sonra dinleniyoruz. Yine bulalım sıfatı, uzun ve yorucu bir gün. Bir yine belirtme sıfatı. Bakın burada nasıl bir gün? Uzun bir gün. Nasıl bir gün? Yorucu bir gün dediğimiz zaman iki tane niteleme sıfatı olduğunu görebiliriz. Doğru cevap B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Umarım iyi bir insandır. İyi bir insandır. Sıfat tamlaması var burada. Bir yine belirtme sıfatı, bir tane niteleme sıfatı var. Nasıl bir hikaye? Bir belirtme sıfatlarından birisi yine. Nasıl ise soru sıfatıdır. Burada hiç yok. Yani nasıl da belirtme sıfatı. Burada niteleme sıfatı yok. 2 saat sıfat tamlaması var burada. 2 sayı sıfatıdır. Yani belirtme sıfatlarından biridir. Doğru cevap B şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi niteleyicisiyle birlikte verilmemiştir diyor. Niteleyicisiyle demek yani sıfatıyla, niteleme sıfatıyla birlikte verilip verilmediğini soruyor bize. Yüksek dağlar. Bakın yüksek burada nasıl dağlar? Yüksek sıfat tamlaması. Bu niteleyicisiyle verilmiş. Doğa cenneti. Bir tamlamanın isim tamlaması mı sıfat tamlaması mı olduğuna karar veremiyorsanız, burada doğa cennetinin hangi tür tamlama olduğuna karar veremiyorsanız isme nasıl ve hangi sorularını sorun. Birisine cevap verebilecek durumdaysa sıfat tamlamasıdır. Değilse, anlamsız oluyorsa isim tamlamasıdır. Bakın nasıl cenneti, doğa cenneti olur mu? Uygun olmadığına göre bu isim tamlamasıdır. Demek ki bu zaten şöyle de düşünebilirsiniz. Doğa isimdir. Bir varlığın ismidir doğa. Şununla karşılaştıralım. Yüksek bir isim midir? Yani bir varlığın, nesnenin ismi midir? Hayır. Yüksek deyince gözümüzün önüne bir nesne gelir mi? Varlık gelir mi? Hayır. İsim ya da sıfat farkını bu şekilde de düşünebilirsiniz. Yani bu isim tamlamasıdır. Doğru cevap B şıkkı. Hızlıca diğerlerine de bakalım. Küçük kasabalar sıfat tamlaması, dar sokaklar sıfat tamlaması, Eşsiz manzara sıfat tamlaması. Doğru cevap B şıkkı. Bu dizelerdeki altı çizili sözcükler ve işlevleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Öncelikle işlev kelimesine göz atalım. Çok karşınıza çıkar. İşlev görev demektir. Bir kelimenin görevi sorulursa hangi tür sözcük türü olduğuna bakarsınız. İsim mi, fiil mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı, edat mı, bağlaç mı? Bize diyor ki aşağıda görevleri verilmiş. Bunlardan hangisi yanlıştır? Bu tür soruları size paragraf soruları için anlatmıştım. Yine aynı şekilde yapacağız burada da. Eğer şıklar tek tek açıklanmışsa hiç parçayı ya da verilen şiiri okumadan direkt şıklardan okuyarak başlayın. Bu şekilde zaman kazanırsınız. Biz de öyle yapalım. Birinci sözcük belgisiz sıfattır diyor. Şimdi birinci sözcüğe bakalım. Kimi kağıtlar. Evet, hangi kağıtlar, kimi kağıtlar? Bu ismi belirtmiş ve belirsiz bir anlamı var. Yani bu belgisiz sıfat, bu doğru. İkinci sözcük sayı sıfatıdır. Bir şekil sadece parçayı okumadan sadece şu kısmını okursam bir sözcüğünün belgisiz sıfat mı sayı sıfat mı olduğunu anlayamam arkadaşlar. O yüzden buna dikkat edin. Bakalım, aydınlığa tutsanız çizgi resim bir şekil ya da gizli mürekkeple yazılmış diye devam ediyor. Bir sözcüğünün sayı sıfatı mı belgisiz sıfat mı olduğunu anlamak için yerine başka bir sayı koyuyorduk. Eğer uygun oluyorsa sayı sıfatı, olmuyorsa belgisiz sıfattır. Aydınlığa tutsanız çizgi, resim, beş şekil ya da gizli mürekkeple yazılmış olur mu? Olmaz. Anlam bozuldu çünkü burada bir şekil, iki şekil, üç şekil gibi bir anlam yok. Herhangi bir şekilden bahsediyor. O yüzden sayı anlamı yok. Yani bu yanlış. Doğru cevap B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Üçüncü sözcük niteleme sıfatıdır. Evet, gizli mürekkep. Nasıl mürekkep? Gizli. Dördüncü sözcük durum zarfıdır. Boş görünen sayfa. Görünen fiilimsidir. Zarfların fiilimsileri de belirttiklerini söylemiştik. Nasıl görünen sayfa? Boş görünen sayfa. Bakın fiilimsiye sorduğumuz için zarftır. Beşinci sözcük dönüşlülük zamiridir. Kendi sözcüğü zaten dönüşlülük zamiridir. Doğru cevap B şıkkı. Bu dizelerdeki altı çizili söz gruplarından hangisi sıfat tamlaması değildir? Deniz fenerleri. Buna soruyorum. Nasıl fenerleri? Deniz fenerleri. Mantıklı oldu mu? Olmadığına göre bu isim tamlamasıdır. Yani doğru cevap A şıkkı. Sarmaşık güller. Nasıl güller? Sarmaşık güller. Beklenmedik bir bozgun. Nasıl bir bozgun? Beklenmedik bir bozgun. Bu da sıfat fiille oluşturulmuş bir tamlama. Her akşam, hangi akşam? Bu da belgisiz sıfatla oluşturulmuş bir tamlama. Bütün o anılardan yine belgisiz sıfat ve işaret sıfatı kullanılmış. Doğru cevap A şıkkı.
Yukarıdaki dizelerden hangisinde sözcükleri arasına sıfat girmiş bir isim tamlaması vardır? Say ki dağın öte yüzündeyim sesinin hiç. Bakın dağın öte yüzü. Sadece dağın yüzü desek isim tamlaması olur. Öte yüzü dediğimiz hangi yüzü? Öte yüzü. Araya bir sıfatla girmiş. O zaman doğru cevap A şıkkı. Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerin türü sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Açılıyor hafıza denilen kara kutu. Hafıza isimdir. Uykuyla uyanıklık arasındaki rüya. Bakın buna dikkat edin. Burada sıfat yapan ki kullanılmış. Hangi rüya? Arasındaki rüya şeklinde bir sıfat tamlaması oluşturmuş. Arası sözcüğüne eklenerek sıfat tamlaması oluşturmuş. Yani bu artık sıfat olmuş. Gibi zaten edattır. Söylenip de unutulan ne varsa. Bu ne varsa'nın yerine başka bir şey koyabiliriz. Yani bir ismin yerini tutuyor. Örneğin söylenip de unutulan şu var diyebiliriz. Anılar var diyebiliriz vesaire. O yüzden bu da ismin yerini tuttuğu için zamirdir. İsim, sıfat, edat, zamir olacak. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerde geçen ne sözcüklerinin hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır? Gelirken sana ne getireyim? Eğer yerine başka bir isim koyabilirsek zamirdir. Ne getireyim? Örneğin tatlı getireyim, kazak getireyim, kitap getireyim. Yani yerine herhangi bir isim koyabiliriz. Demek ki bu zamir. Zamir diyelim. Sana ne anlattı öyle saatlerce? Şunu anlattı diyebiliriz. Annesini anlattı diyebiliriz. Okulunu anlattı diyebiliriz vesaire. Yani yerine bir isim koyabildiğimiz için yine zamir. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Şimdi bunun yerine bir isim koyamayız. Şu dönüp duruyor havada kuşlar diyemeyiz örneğin. Zamir de koyamayız. Ne anlamı var burada? Dikkat edin. Niçin anlamı var? Neden? Neden dönüp duruyor havada bu kuşlar? Niçin, neden anlamı verenlerin tamamı zarftır. Doğru cevap C şıkkı. Diğerlerine de hızlıca bakalım. Doğum gününde sana ne aldı? Örneğin kazak aldı. Zamir. O dükkanda ne satılıyor? Örneğin giysi satılıyor. Zamir. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen hoş sözcüğü uzun yolculuklardan sonra bir süre kendime gelemiyorum cümlesindeki uzun sözcüğüyle aynı görevde kullanılmıştır? Önce bu cümledeki uzun sözcüğünün görevini bulalım. Uzun yolculuklar. Nasıl yolculuklar? Uzun yolculuklar. Demek ki bu neymiş? Sıfat. O zaman biz hoş sözcüğünün sıfat görevinde kullanıldığı şıkkı bulacağız. O her zaman çok hoş konuşur. Bakın bu nedir? Fiil. Nasıl konuşur? Hoş. Fiile sorduğumuz nasıl sorusuna cevap veriyorsa neydi? Zarf. Sanatçının çok hoş bir sesi vardı.
Hoş bir ses. Ses isimdir. Nasıl bir ses? Hoş bir ses. Demek ki burada sıfat, doğru cevap B şıkkı. Diğerlerine de bakalım. Bu şarkıyı dinleyince bir hoş olurum. Nasıl olurum? Hoş olurum. Fiile sorduğumuz soruya cevap verdiği için bu da zarf. Bu elbiseyle çok hoş görünüyorsun. Yine görünüyorsun fiil. Fiile sorduğumuz soruya cevap verdiği için zarf. Onu hep hoş görmeye çalışırız. Burada da fiilimsi var. Nasıl görmeye çalışırız? Hoş görmeye fiilimsiye sorduklarımız da zarftır. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük tür bakımından ötekilerden farklıdır? Yine tür bakımından derse sözcük türleri aklımıza gelecek. İsim, sıfat, zamir, zarf, fiil, edat, bağlaç. Bazıları bu konuyu hiç anlamıyor. Bazıları, örneğin bazı öğrenciler kelimesinde öğrencilerin yerini tutmuş. Yerini tuttuğu için zamirdir. Şöyle yazalım. Onlardan birkaçı çok başarılı oldu. Yine bu da belgisiz zamir aynı şekilde. Onlardan birkaçı ya da onların birkaçı isim tamlaması oluşturmuş zaten. Zamirler isim tamlamalarında yer alabilir biliyorsunuz. Herkes kendi dünyasında yaşıyor. Herkes zamirdir zaten. Kimi zaman düşüncelere dalardı. Kimi zaman. Hangi zaman? Kimi zaman. Önündeki ismi niteliyor ve tam olarak belirli bir şekilde nitelemediği için bu da belgisiz sıfat. Kimileri et yemez. Örneğin kimi insanlar, kimi çocuklar kelimelerinin yerini tutmuş olabilir. Yani bir ismin yerini tuttuğu için bu da zamir. Doğru cevap D şıkkı.